Türkiye'de Demokrasi ve Parlamento Tarihi. Ünite sekiz. Darbeler Dönemi ve Demokrasiyi Yaşatma Çabaları. on iki Eylül Askeri Darbesi ve Demokrasinin askıya alınması. bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinden itibaren hız kazanan öğrenci olayları, işçi grevleri, ağır ekonomik bunalımlar, siyasi iktidarsızlıklar, siyasi cinayetler ve toplumsal çatışmalar ülkeyi iç savaş ortamına getirmişti. Sivil siyasetin yetersizliği, toplumun büyük kesiminin güvendiği silahlı kuvvetlerden bir müdahaleyi kaçınılmaz kıldı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde T S K yönetime el koydu ve dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren tarafından kamuoyuna açıklandı. Askeri müdahaleden sonra ülke yönetimini Kenan Evren başkanlığındaki Milli Güvenlik Konseyi üstlendi. Toplamda beş kişiden oluşan konseyde Kenan Evren, Nurettin Ersin, Orgeneral Tahsin Şahinkaya, Oramiral Nejat Tümer ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Sedat Celasun yer aldı. Darbeden hemen sonra bin dokuz yüz seksen öncesinin izlerini silmek için hemen sorumlu görülen kişilerin yargılanmasına başlandı. Verilen cezalar caydırıcı olması için ağırdı ve idam dahil verilen cezalar ivedilikle infaz edildi. Darbe sonucunda Kızılay ve Çocuk Esirgeme Kurumu hariç tüm dernekler ve siyasal partiler kapatıldı. Türkiye'nin NATO gibi dahil olduğu ittifakların aynen devam edeceği açıklandı. Bu, Türkiye'nin darbe sonucunda iç politikada değişimlere gitse de dış politikada eski hassasiyetlerine bağlı kalacağı anlamına geliyordu. bin dokuz yüz seksen bir yılında eski siyasetçiler, sendikalara ve basın yayın organlarına yapılan baskı arttı. Yeni anayasa hazırlamak için değişik illerden seçilen, geçmişinde herhangi bir siyasi parti bağı olmayan yüz altmış kişiden oluşan bir danışma meclisi oluşturuldu. Ordinarius Profesör Doktor Sadi Irmak anayasayı yapmak için görevlendirildi. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide halk oylamasıyla kabul edilen anayasa yürürlüğe girdi. Bu yeni anayasada iki meclisli yapı terk edildi. Diğer yandan Cumhurbaşkanı'nın yetkileri de arttırıldı. bin dokuz yüz seksen iki anayasasıyla yargı, yasama ve yürütme karşısında güç kaybına uğradı. Anayasada sonraki yıllarda pek çok değişiklik yapıldı. Bu değişikliklere rağmen darbe etkisi ortadan kaldırılamadı. Anavatan Partisi ve Turgut Özal'lı yıllar. Anayasanın yürürlüğe girmesi normalleşme sürecini hızlandırdı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın temelinde olan kısıtlayıcı anlayış siyasal partiler yasasına da yansımıştı ve eski siyasetçiler beş on yıl süreyle her türlü siyasal faaliyetlerden men edilmişlerdi. on beş Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide darbe sonrasında kurulan ilk siyasal parti olan Milliyetçi Demokrasi Partisi M D P kuruldu. Daha sonra ANAP, SODEP, H P ve Refah Partisi gibi siyasi partiler kuruldu.
Parti kurma sürecinden sonra seçimler yaklaşırken Milli Güvenlik Konseyi bu kez partileri çeşitli sebeplerle veto etmeye başladı. Partilerin milletvekili aday listeleri çok sıkı incelemelerden geçiyordu. Bu durum darbe yönetiminin bin dokuz yüz seksen öncesi durumun hafızalardan silinmesine nedenli önem verdiğinin göstergesiydi. Sonuç olarak ANAP, H P ve M D P seçimlere girmesine izin verilen üç parti olarak öne çıktılar. altı Kasım bin dokuz yüz seksen üçte yapılan seçimlerde ANAP tek başına iktidara geldi. Bu seçimlerde yüzde onluk seçim barajı ilk kez kullanıldı. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen üçte birinci Turgut Özal hükümeti resmen kuruldu. Ara verilen parlamenter dönem yeniden başladı. Anavatan Partisi'nin tek başına iktidara gelerek bin dokuz yüz seksen öncesinde özlenen siyasi istikrarı sağlaması ve koalisyonlar dönemine son vermesi, Türkiye'de yeni bir siyaset anlayışının varlığını belirgin hale getirirken on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Eruh ve Şemdinli'de P K K'nın büyük ölçekli silahlı eyleminin gerçekleştirmesi yıllarca sürecek olan terör olaylarının da fitilini ateşlemiş oldu. Anavatan Partisi'nin iktidara gelmesiyle birlikte Türkiye'nin dış politikasında ve ekonomik politika tercihlerinde ciddi değişiklikler görüldü. Bu rahatlama ortamında diğer siyasi partiler de kurulma aşamalarını tamamladılar. ANAP'ın birinci iktidar döneminde gerçekleşen belki de en önemli olay, darbe sonrası siyasi yasaklı duruma düşen siyasetçilerin halk oylaması sonucunda tekrardan siyasete dönmeleridir. ANAP bu oylama için hayır propagandası yapmıştır. Bülent Ecevit, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan ve Süleyman Demirel emanet bıraktıkları partilerin başına dönmüşlerdir. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen yedide yapılan genel seçimlerden ANAP oy oranını düşürmesine rağmen temsil sayısını arttırdı ve tekrardan lider parti olarak daha güçlü bir şekilde çıkmıştır. Kenan Evren görev süresini doldurduğunda otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda sekizinci Cumhurbaşkanı olarak bu göreve gelmiştir. Kenan Evren'in bu dönemde Cumhurbaşkanlığını hiçbir itiraz olmadan devretmesi, demokratikleşme kararlılığının bir göstergesi olması nedeniyle önemlidir. Özal, ANAP Erzincan Milletvekili Yıldırım Akbulut'a hükümeti kurma görevini verdi. Özal'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi bin dokuz yüz seksen üçten beri normalleşmeye çalışan Türkiye'de sivil siyasetin yeniden kurumsallaşması yolunda önemli bir adım olarak görüldü. bin dokuz yüz doksan yılında yaşanan faili meçhul suikastler başbakan olarak görev yapan Yıldırım Akbulut'un istifasına neden olmuş ve yerini on yedi Haziran bin dokuz yüz doksan birde Mesut Yılmaz'a bırakmasına sebep olmuştur. Süleyman Demirel dönemi ve koalisyon hükümetlerine dönüş.
yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde yapılan genel seçimlerde beş siyasal parti yüzde onluk barajı aşarak parlamentoya girdi. on iki Eylül yönetiminin bin dokuz yüz seksen Anayasası ve seçim yasası ile yerleştirmeye çalıştığı iki partili parlamento ve tek partiye dayanan iktidar modeli uygulaması ancak sekiz yıl sürmüş oldu. Yemin töreninde S H P listesinden parlamentoya giren Halkın Emek Partisi H E P milletvekillerinin tutumları, gelecekte Güneydoğu Anadolu'daki sorunlar ve P K K ile ilgili olarak ciddi siyasal gerilimlerin yaşanacağının habercisi oldu. D Y P ile S H P arasında koalisyon hükümeti kuruldu. S H P'nin genel başkanı Erdal İnönü de başbakan yardımcısı olarak ilk kez hükümette yer aldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkçe dışındaki dillerde Kürtçe, Lazca, Çerkezce konuşmayı ve şarkı söylemeyi yasaklayan iki bin dokuz yüz otuz iki sayılı kanunun yürürlükten kaldırılması, Güneydoğu ya da Kürt sorunu olarak adlandırılan sorunlar yumağının çözümü için bir adım olarak görülmesine karşın bu düzenlemeden de beklenen sonuç elde edilemedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesi sonrasında bu ülkede ortaya çıkan otorite boşluğu yüzünden P K K'nın yıkıcı eylemlerinde artış görüldü. D Y P S H P koalisyon hükümeti döneminde on iki Eylül sonrasında kapatılan siyasal partilerin yeniden açılabilmelerinin önündeki son yasal engeller de on dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yasayla ortadan kaldırıldı. Bu gelişmeden kısa bir süre sonra dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan ikide C H P yeniden siyasal yaşama katıldı. Genel başkanlığa S H P'den ayrılan Deniz Baykal getirildi. Milliyetçi Çalışma Partisi de kendini feshederek Milliyetçi Hareket Partisi M H P adını aldı ve genel başkanlığı yeniden Alparslan Türkeş üstlendi. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Cumhuriyet Gazetesi yazarı Uğur Mumcu'nun arabasına konulan bombayla öldürülmesi ülkeyi yeni toplumsal çatışmaların eşiğine getirirken, Şubat ayında dönemin Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in bindiği askeri uçağın Ankara'da düşmesiyle hayatını kaybetmesi, Kürt sorununun demokratik yollardan çözümü konusundaki umutların azalmasına yol açtı. Ancak asıl olarak on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ani ölümü siyasetin zirvesinde ciddi bir dalgalanmaya ve taşların yerinden oynamasına neden oldu. on altı Mayıs'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamada yeterli oy çoğunluğuna ulaşan Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı seçildi ve yeni bir dönem başladı.
Doğru Yol Partisi Genel Başkanlığına seçilen Tansu Çiller, Cumhuriyet tarihinin ilk kadın başbakanı olarak tarihe geçti. Pir Sultan Abdal, kültür ve sanat etkinlikleri için Sivas'a gelen sanatçıların kaldığı otele yapılan saldırı sonucunda çıkan yangında içlerinde sanatçıların ve edebiyatçıların da bulunduğu otuz yedi kişinin hayatını kaybetmesi kamuoyunda ciddi tepkiye neden oldu. Bu olaydan üç gün sonra bu kez Başbağlar köyünde yapılan saldırı sonucunda otuz üç kişinin öldürülmesi Türkiye'nin çok kritik ve hassas günler yaşamasına yol açtı. H E P'nin on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılması sonucu partinin milletvekilleri Demokrasi Partisi D E P bünyesinde siyasete devam kararı aldılar. Ancak D E P de uzun ömürlü olamayacak ve on altı Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte kapatılacaktı. Güneydoğu ve Kürt sorunu odaklı siyaset yapma amacı güden siyasi kadrolar, Demokrasi Partisi'nin de kapatılmasıyla Demokratik Toplum Hareketi sürecinde kurulmuş olan Halkın Demokrasi Partisi HADEP bünyesinde toplanacaklardı. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan altı yılları arasındaki gelişmelerle ilgili bir değerlendirme yapıldığında ekonomik olarak enflasyonun düşürülemediği gibi terörün toplumun gündeminden kaldırılması konusunda da herhangi bir sonucun alınamadığı görüldü. Bütün olumsuzluklara karşın çok tartışılan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda bazı değişikliklere gidildi. sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte yapılan değişiklikle radyo ve televizyon yayıncılığı ile ilgili yüz otuz üçüncü madde yeniden düzenlendi. Böylece radyo ve televizyon istasyonları kurmak ve işletmek yasal düzenlemelerle oluşturulacak şartlar çerçevesinde serbest hale getirildi. Daha önce on dokuz olan seçmenlik yaşı on sekize indirildi. Siyasal partilerin yurt dışı faaliyetleri, kadın ve gençlik kolları gibi yan örgüt kurmalarını yasaklayan hükümler kaldırıldı. Yükseköğretim elemanlarına yasayla düzenlenecek çerçevede siyasal partilere üye olabilme olanağı sağlandı. Aynı hak yükseköğretim kurumlarındaki öğrencilere de tanındı. Ayrıca dört yüz elli olan milletvekili sayısı beş yüz elliye yükseltildi. Sendikacıların siyasal faaliyette bulunmalarının yanı sıra sendikaların ve siyasal partilerin birbirlerine destek vermesinin önündeki engel kaldırıldı. yirmi sekiz Şubat süreci ve bir dönemde dört hükümet. yirminci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan beşte yapıldı. Necmettin Erbakan'ın genel başkanı olduğu R P'nin yüzde yirmi bir nokta otuz sekiz oy oranıyla birinci parti çıktığı bu genel seçimlerde de hiçbir siyasal parti tek başına iktidara gelebilecek kadar oy toplayamadı.
ANAP, D Y P arasında Ana Yol Hükümeti olarak anılan koalisyon hükümeti kuruldu. R P adına Genel Başkan Necmettin Erbakan alınan güven oyunun anayasanın öngördüğü çoğunluğun altında kaldığını öne sürerek oylamanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi söz konusu güven oylamasının iptaline karar verdi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda R P ile D Y P arasında yeni bir koalisyon hükümeti kuruldu. Refah Yol Hükümeti olarak adlandırılan elli dördüncü Cumhuriyet Hükümeti döneminde de Türkiye'deki siyasi ve ekonomik istikrarsızlık giderilemedi. Balıkesir'in Susurluk ilçesi yakınlarında meydana gelen trafik kazasında D Y P Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak yaralandı. Mehmet Özbay, sahte kimlikli Abdullah Çatlı, İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ ve Gonca Us isimli kadın öldü. Bir milletvekili ve üst düzey emniyet yetkilisinin aranan bir şahıs olan Abdullah Çatlı ile birlikte olması tartışmalara yol açtı ve kazanın mafya devlet aşiret ilişkisini gün ışığına çıkardığına dair yorumlar yapıldı. Özellikle siyasal alandaki rahatsızlıklar yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedideki Milli Güvenlik Kurulu bildirisine kadar uzandı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Türk siyasi tarihine damgasını vuracak kararlar alındı. Atatürk ilke ve inkılaplarının kararlılıkla uygulanmasına karar verildi ve özetle şu bildiri yayınlandı. Milli Güvenlik Kurulu, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde aylık olağan toplantısını yapmıştır. Kurulun bu toplantısında bölücü terörle mücadelede şimdiye kadar alınan tedbirler ve elde edilen sonuçların genel bir değerlendirmesi yapılmış, toplantıda Kıbrıs sorunu ve Yunanistan'la ilişkilerle ilgili durum değerlendirilmesi yapılmış, toplantıda bilhassa anayasayla Atatürk milliyetçiliğine bağlı demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti olarak belirlenen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı çağ dışı bir kisve altında zemin oluşturmaya yönelik rejim aleyhtarı faaliyetler de gözden geçirilmiş, anayasa ve cumhuriyet yasalarının uygulanmasından asla taviz verilmemesi gerektiği, anayasanın tanımladığı Cumhuriyetin demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ilkelerinin sağlıklı bir şekilde düzenlenmesine imkan sağlayacak güvenliğin, huzur ve toplumsal barışın önem ve öncelik taşıdığı, Cumhuriyet ve rejim aleyhtarı, yıkıcı ve bölücü grupların laik ve anti-laik ayrımıyla demokratik ve sosyal hukuk devletini güçsüzleştirmeye yeltendikleri, Türkiye'de laikliğin sadece rejimin değil, aynı zamanda demokrasinin ve toplum huzurunun teminatı ve yaşam tarzı olduğu, Devletin yapısal özünü oluşturan sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleri anlayışından vazgeçilmeyeceği, yasalarla belirlenmiş kuralların göz ardı edilerek yapılan çağ dışı uygulamaların da hukukun üstünlüğü ilkesiyle bağdaşmayacağı, Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan yedi yılı içinde A B'ye tam üye olacak ülkeler listesine girmeyi öncelikli bir hedef olarak sürdürdüğü, böyle bir dönemde resmi bir sivil kurum ve kuruluşların bu sürece katkıda bulunmasının gerektiği olduğuna karar verilmişti. Bazı kesimler tarafından postmodern bir darbe olarak nitelenen yirmi sekiz Şubat kararları Türkiye siyasetinde uzun bir dönem devam edecek olan dalgalanmalara neden oldu ve özellikle de görevdeki hükümetin durumunu sarstı. dört Nisan'da M H P Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in kalp krizi geçirerek ölmesi üzerine sonraki günlerde oğlu Tuğrul Türkeş olağanüstü kongreye kadar M H P'nin Genel Başkan Vekilliğine getirildi. yirmi sekiz Şubat'ta yayınlanan bildiriden yaklaşık dört ay sonra R P, D Y P ve Büyük Birlik Partisi B B P'nin yapmış oldukları anlaşma gereğince Necmettin Erbakan on sekiz Haziran'da hükümetin istifasını Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e sundu. Süleyman Demirel yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan yedi'de yeni hükümeti kurma görevini ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. ANAP, D S P ve D Y P'den ayrılanlar tarafından kurulmuş olan Demokrat Türkiye Partisi arasında Ana Sol D adıyla tarihe geçen bir koalisyon hükümeti kuruldu. Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu elli beşinci hükümette D S P Genel Başkanı Bülent Ecevit de başbakan yardımcısı olarak görev aldı. elli beşinci hükümetin ilk ve en önemli icraatı sekiz yıllık kesintisiz temel eğitimle ilgili yasa tasarısının kabulünü sağlamak oldu. Düzenlemeyi İmam Hatip okullarının kapatılması olarak gören R P'nin karşı çıktığı, C H P'nin ise sonuna kadar destek verdiği bu yasaya D Y P çevreleri ihtiyatla yaklaştı. Sonunda Türkiye bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz öğretim yılından itibaren sekiz yıllık kesintisiz eğitime geçti. Bu süreçte Türkiye'nin siyasal yaşamını belki de en fazla etkileyen gelişme İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi'de Siirt'te düzenlenen bir mitingde yapmış olduğu konuşma nedeniyle halkı sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge farklılığı gözeterek kin ve düşmanlığa tahrik ettiği gerekçesiyle yargılanarak on ay hapis cezasına çarptırılması ve belediye başkanlığının düşürülmesi oldu.
Anayasa Mahkemesi Refah Partisi'ni kapatmakla kalmadı. Aynı karara bağlı olarak Genel Başkan Necmettin Erbakan'la birlikte partinin diğer ileri gelen isimleri olan Şevket Kazan, Ahmet Tekdal, Şevki Yılmaz, Hasan Hüseyin Ceylan, İbrahim Halil Çelik'in milletvekillikleri, Şükrü Karatepe'nin ise Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı düşürerek söz konusu kişilere siyaset yasağı getirdi. R P'nin kapatılmasından sonra bağımsız kalan milletvekillerinden elli yedisi aynı gelenekten gelen Fazilet Partisi'ne geçti. Recai Kutansa Kurucular Kurulu tarafından Fazilet Partisi'nin genel başkanlığına getirildi. Abdullah Öcalan'ın Kenya'da yakalanarak Türkiye'ye getirilmesi D S P'nin güçlenmesini sağladı ve bu koşullarda ülkede on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda genel seçimler yapıldı. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'den hükümeti kurmak görevini alan Bülent Ecevit yaptığı görüşmeler sonucunda Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz'la uzlaştı. D S P, M H P ve ANAP arasında bir koalisyon hükümeti kuruldu. Türkiye'de on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda meydana gelen deprem hemen her olayın önüne geçti. Gölcük depremi olarak tarihe geçen yedi nokta dört şiddetindeki depremde resmi raporlara göre yirmi bine yakın insan öldü, binlerce kişi yaralandı ve yine binlerce konut ve iş yeri kullanılamaz hale geldi. Bu dönemde görev süresi dolan Süleyman Demirel'in yerine on altı Mayıs iki binde dönemin Anayasa Mahkemesi Başkanı Ahmet Necdet Sezer meclis tarafından Cumhurbaşkanı seçildi. Devlet Güvenlik Mahkemelerinin D G M üye yapısı on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan değişiklikle anayasanın yüz kırk üçüncü maddesinde yeniden düzenlendi ve bu mahkemelerde yer alan asker üyelerin yerine sivil yargıçların atanması sağlandı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uyumlu hale getirildi. Yapılan bu uyum değişikliğiyle şüphelilerin en geç kırk sekiz saatte, toplu işlenen suçlarda ise en çok dört günde hakim önüne çıkarılması kural haline getirildi. Özel hayatın gizliliği başlıklı madde yeniden düzenlendi. Haberleşme hürriyeti başlıklı yirmi ikinci maddeye usulüne göre verilmiş hakim kararı ve yazılı emir olmadıkça haberleşmenin engellenemeyeceği ve haberleşmenin gizliliğine dokunulamayacağı hükmü eklendi. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanamaz hükmü altmış yedinci madde metnine eklendi. Tamamen kapatılan bir partinin kurucularının ve her kademedeki yöneticilerinin beş yıl süreyle yeni bir partinin kurucusu, yöneticisi ve deneticisi olamayacağı kabul edildi.
Adalet ve Kalkınma Partisi dönemi ve Recep Tayyip Erdoğan'ın yükselişi. Kapatılan Fazilet Partisi'nin yerine Saadet Partisi kurulmuşsa da yaşanan siyasal bölünme sonucunda eski İstanbul Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Adalet ve Kalkınma Partisi adıyla yeni bir parti siyaset alanındaki yerini aldı. üç Kasım iki bin ikide Türk siyasal yaşamının en düşük katılımıyla gerçekleşen genel seçimlerden Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde otuz dört nokta kırk üç oy oranı ve üç yüz altmış beş milletvekili ile birinci parti olarak çıktı ve tek başına iktidara geldi. Bu süreçte Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri Milletvekili Abdullah Gül hükümeti kurmakla görevlendirildi. Yüksek Seçim Kurulu'nun Siirt'te seçimlerin yenilenmesi kararına bağlı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın da yapılacak olan milletvekili seçimi için aday olmasının formülü bulundu. Abdullah Gül tarafından kurulan elli sekizinci hükümetin görevde olduğu günlerde Siirt'te seçimler yapıldı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Siirt milletvekili olarak parlamentoya girdi. İki partinin bulunduğu yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasal gündeminde yer alan önemli konulardan biri iki bin yedi yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından aday gösterilen Kayseri Milletvekili Abdullah Gül üzerinde bir uzlaşma sağlanamadı ve sorunu aşmak için erken genel seçim kararı alındı. Erken genel seçim kararı alınmasında Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olarak yirmi dört Nisan iki bin yedi tarihinde Genelkurmay Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanan ve e-muhtıra olarak adlandırılan bildirinin büyük etkisi oldu. on iki Temmuz iki bin yedide yapılan genel seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi bu kez oyların yaklaşık yüzde kırk yedisini alarak üç yüz kırk bir milletvekiliyle bir kez daha tek başına iktidara geldi. Demokratik Toplum Partisi D T P seçim barajına karşı bir önlem olarak seçime girmedi ve bağımsız adayları destekledi. yirmi altı bağımsız milletvekilinin seçilmesiyle de mecliste grup kuracak sayıya ulaşıldı. on iki Haziran iki bin on bir'de yapılan yirmi dördüncü dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinden de Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını güçlendirerek çıktı. Bu seçimlerde oylarını arttıran Adalet ve Kalkınma Partisi yaklaşık yüzde elli oy oranına ulaştı ve üç yüz yirmi yedi milletvekiliyle mecliste temsil hakkı elde etti. Cumhuriyet Halk Partisi de Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olmasıyla belli bir oranda oylarını yükseltti ve yüzde yirmi altıya yaklaştı. Demokratik Toplum Partisi'nin kapatılması üzerine faal hale getirilen Barış ve Demokrasi Partisi B D P daha güçlü bir şekilde grubunu kurdu. Anayasanın otuz sekizinci maddesinde yapılan yeni düzenlemeyle ölüm cezası kaldırıldı. YÖK'e Genelkurmay'dan temsilci verilmesi uygulamasına son verildi. Anayasanın yüz altmışıncı maddesindeki devlet güvenlik mahkemeleri kaldırıldı.
Cumhurbaşkanının beş artı beş yıllık görev süresiyle halk tarafından seçilmesi kuralı getirildi. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın onuncu maddesi dokuz Şubat iki bin sekiz tarihinde değiştirildi. Üniversitelerde türbanı serbest bırakan düzenleme olarak da nitelenen değişiklik kapsamında devlet organları ve idare makamlarının bütün işlemlerinde olduğu gibi her türlü kamu hizmetlerinden yararlanılmasında kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorunda olduğu kurala bağlanıyordu. Anayasanın kırk ikinci maddesinde yapılan değişiklikle yüksek öğretimde başörtüsünün serbest bırakılmasına ilişkin hüküm kabul edilerek kanunda açıkça yazılı olmayan herhangi bir sebeple kimsenin yüksek öğretim hakkını kullanmaktan mahrum edilemeyeceği belirtildi. Ancak yapılan bu değişiklikler Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi ve uygulamaya geçemedi. Anayasanın geçici on beşinci maddesinin yürürlükten kaldırılması on iki Eylül darbesini yapan yöneticilere yargı yolunu açtı. Anayasa değişikliği ile on iki Eylül iki bin on tarihinde halk oyuna sunuldu. Halk oylamasında yüzde elli yedi nokta seksen sekiz evet, yüzde kırk iki nokta on iki hayır oyu çıktı ve bu sonuçla anayasa değişiklikleri kabul edilmiş oldu. Söz konusu değişiklikler özetle şöyleydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ilk seçiminde iki yıl sonra dönem sonuna kadar görev yapacak. Memurların özlük hakları toplu sözleşmede düzenlenebilecek, memurlar disiplin cezalarını yargıya götürebilecek. İdare mahkemeleri ve Danıştay yerindelik denetimi yapamayacak, kamu yararı gerekçesiyle karar alamayacak. Yüksek Askeri Şura kararıyla ordudan ilişiği kesilen subaylar yargıya başvurabilecek ancak terfi işlemleri ve kadrosuzluk nedeniyle albaylıktan veya generallikten emekliye ayrılanlar geri dönemeyecek. Anayasa Mahkemesi on yedi üyeden oluşacak, Anayasa Mahkemesi üyeleri on iki yıl için seçilecek, altmış beş yaşını dolduran emekliye ayrılacak. Anayasa maddelerinin iptaline ve partilerin kapatılmasına on yedi üyeden en az on ikisinin oyuyla karar verilebilecek. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yirmi iki asil ve on iki yedek üyeden oluşacak, meslekten çıkarılan hakim ve savcılar yargıya başvurabilecek. Olağan yargı yollarını tüketen kişiler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden önce Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapabilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları da görevleriyle ilgili suçlamalarda Yüce Divan'da yargılanabilecektir.